Demişler Hazreti Enes bin Malik'e. Yani geldin Medine değişmiş mi? Biz değişmiş miyiz? Neler farklı Hazreti Peygamber'den sonra diye sormuşlar. Kale demiş ki مَا أَنْكَرْتُ شَيْئًا, hiçbir şey yadırgamadım, her şey aynı. İlla ennekum la tuqimunna sufufa, sadece sizin safları düzgünleştirmemeniz dikkatimi çekti. Onu biraz yadırgadım demiş Enes bin Malik radıyallahu anh. Demek istiyor ki Hazreti Peygamber zamanında safları daha özenle düzgünleştirirdik, tesviye ederdik. Şimdi biraz sizi dağınık gördüm. وَقَالَ عُقْبَةُ بْنُ عُبَيْدٍ عَنْ بُشَيْرِ بْنِ يَسَارٍ, Ukbe bin Ubeyd de Buşeyr bin Yesar'dan قَدِمَ عَلَيْنَا أَنَسُ بْنُ مَالِكٍ الْمَدِينَةَ, Enes bin Malik Medine'ye gelmişti dedi ve aynı hadisi verdi diyor İmam Buhari radıyallahu anh. Bu da 46 nolu bab idi. Bab başlığında İmam Buhari safları tamamlamayanın vebali dedi veya günahı dedi. Hadiste safı eksik bırakanın günahı diye, vebali diye anılan bir şey geçmedi açıkçası. Veya şu anda var orada, biz göremiyoruz. İmam Buhari muhakkak bir şey görmüş olmalı orada, böyle dediğine göre. 47 nolu baba geçiyorum. Babu ilzaqil menkibi bil menkibi. Omuz omuza vermek veya bu pazuları iyice yaslamak. Vel kademi bil kademi ve ayağı ayağa, omuzu omuza yaslamak, ayağı ayağa yapıştırmak. Fis saffi, safta. Arabistan'a gidince bazıları yadırgıyor, bakıyor ki adam neredeyse ayağının üstüne koyacak. Çekiyor, o getiriyor, o çekiyor, o getiriyor. Anlıyor ki bu dokunmadan edemeyecek. İlzak, İmam Buhari yapıştırmak demiş. Yani dokunduracak. İlzakil menkibi bil menkibi vel kademi bil kademi. Omuzu omuza, ayağı ayağa yapıştırmanın babı. Fis saffi, safta. Ve kâle Nu'man ibn Beşir. Nu'man bin Beşir de dedi ki: Ra'aytu'r racule minna yulziqu ka'behu bi ka'bi sahibihi.
Ben bizden kimselerin topuk topuğa, diz dize yaslandığını, yapıştığını hatırlıyorum demiş Numan bin Beşir. Veya dirsek dirseğe. 692 nolu hadis var. Haddesena Amr bin Halid'in, bize Amr bin Halid anlattı. Kale dedi ki, Haddesena Zuhayrun, bize Züheyr anlattı. An Humeyd'in, o da Humeyd'den. An Enes'in, o da Enes'ten. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, o da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kale dedi ki, Akimu sufufakum, saflarınızı düzeltin, dosdoğru yapın. Feinni arakum min verai dahri, çünkü ben sizi arkamdan görüyorum. وَكَانَ أَحَدُنَا يُلْزِقُ مَنْكِبَهُ بِمَنْكِبِ صَاحِبِهِ. Diyor ki Enes bin Malik, Hazreti Peygamber böyle derdi, biz de omuz omuza verirdik namazda, yapıştırırdık omuzları. وَقَدَمَهُ بِقَدَمِهِ, ve ayaklarımızı da birbirine yapıştırırdık. Safa böyle dururduk, durardık, dururduk diyor Enes bin Malik radıyallahu anh. Ama aynı Enes bin Malik peygamberden sonra bir zaman sonra Medine'ye geldiğinde bakmış ki safların arası açılmış, eski saf düzeni yok. Hazreti Peygamber'in dediği çıkmış, safların arası açılınca toplumda da ayrışma ve ihtilaf baş göstermiş. 47 nolu bab da böyleydi. Bir mülahaza yok ise 48 nolu baba geçeceğim. 48 nolu bab. Babu İzâ kâmar raculu an yesâril imâmi. Adam imamın solunda yer alsa ve havvelehu'l imamu, imam da onu tutsa, halfehu arkasına alsa, oradan da ila yemini sağına geçirse, temmet salatuhu, namazı tas tamam olur. Bu hadisi okudum, bab başlığını bile okuduğumu düşünüyorum. Değil mi? 47, 48 yok. Dedim acaba kağıtlar mı bitti, eski yere mi döndüm diye. O vahim olurdu. Hayır, normal sıradayız. İmam Buhari demek ki benzer bir başlığı yeniden attı.
693 nolu hadis. Haddetena Kuteybe bin Sa'id'in, bize Kuteybe bin Sa'id anlattı. Kâle dedi ki, Haddetena Davud, bize Davud anlattı. An Amr bin Dinar'in, o da Amr bin Dinar'dan. An Kureyb bin Mevla bin Abbas'in, o da İbn Abbas'ın azatlı kölesi Kureyb'den. An İbn Abbas'in, o da İbn Abbas'tan radıyallahu anhuma. Allah her ikisinden, yani hem Abbas'tan hem de oğlundan razı olsun. Kâle dedi ki, Salleytu ma'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin. Bir gece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte namaz kıldım. Fekumtu an yesârihi, ben solunda namaza durdum. Feakhâze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi ra'si, beni başımdan tuttu. Min varai, arkamdan. Fecealeni an yeminihi, ve beni sağına geçirdi. Fasalla, namaz kıldı böylece. Varakada, sonra uyudu. Feca'ahul muezzinu, sonra müezzin geldi. Fekame, o da kalktı. Ve salla, namaza gitti, namaz kıldırdı. Ve lem yetevadda, arada tekrardan abdest almadı diyor İbn Abbas radıyallahu anh. Bu da 48 nolu bab idi. Babın başlığıyla konusu açık. Bir mülahaza yok ise 49 nolu baba geçiyorum. 49 nolu babın başlığı şöyle: Babul el mar'atu vahdaha. Kadın tek başına. Tekunu saffen, saf olur. Yani tek başına bir kadın bir saf oluşturur diye İmam Buhari başlık koymuş. Çünkü erkek tek olursa saf olmaz. Önden birini alması icap eder. Eğer önde imamdan gayrısı yoksa o zaman imamın sağında yer alacak. İkisi birlikte. Ama kadın tek başına kalsa sorun olmaz. Kadın tek başına saf olur diyor İmam Buhari bab başlığında. 694 nolu hadis. Haddesena Abdullah ibn Muhammed'in, bize Abdullah bin Muhammed anlattı. Kâle dedi ki, Haddesena Süfyanu, bize Süfyan anlattı. An İshak'a, o da İshak'tan, an Enes ibn Malik'in, o da Enes bin Malik'ten. Kâle dedi ki, Enes anlatıyor, diyor ki, salleytu, namaz kıldığımı hatırlıyorum. Ena, ben, ve yetimun fi beytina, ve evimizde bir yetim, demek evlerinde bir yetim saklıyorlarmış. Halfen Nebi sallallahu aleyhi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında ben bir yetim. Ve ummi Ummu Süleym'in halfehna, annem Ümmü Süleym de bizim arkamızda. Üç aşamalı imam, Enes bin Malik ve arkadaşı yetim, yetim bir çocuk ve en arkada da Enes'in annesi Ümmü Süleym. Tek başına saf tutmuşlar, namaz kılıyorlar.
Muazzam bir şey. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ile beraber çok özel anlar yaşamışlar. Çok güzel anlar yaşamışlar. Demek ki evlerine geldi, öyle anlaşılıyor. Hazreti Peygamber'i muhtemel ki davet ettiler. Ümmü Süleym orada bir namaz kıldı Hazreti Peygamber. Enes ve evlerindeki bir çocuk da böyle, ikisi de çocuk zaten esnada. Hazreti Peygamber'in arkasında durdular. Anne Ümmü Süleym de, o da en arkada saf tuttu. Bu Ümmü Süleym çok şey bir kadın yani. Erkek gibi bir kadın dedikleri cinsten savaşlara katılıyor, arkada görev alıyor vesaire. Çok aktif bir kadın. Böyle bir sahne olmuş evlerinde. Enes bin Malik de onu bize anlatıyor. Geldik şimdi 50 nolu hadise. Kim derdi ki bu sahnedeki insan dünyanın gelmiş geçmiş bir numaralı insanı olacak. İnsanlık hayatında en çok etkide bulunan bir numaralı insan olacak. 50 nolu baba geçiyorum. Babu meymenetil mescidi vel imami. Secdegahın sağda tutulması ve imamın sağ tarafı diye bab başlığı atmış İmam Buhari. 695 nolu hadis. Haddesena Musa, bize Musa anlattı. Haddesena Sabit ibn Zeyd'in, bize Sabit bin Zeyd anlattı. Haddesena Asım, bize Asım anlattı. An Şa'bi, o da Şa'bi'den, an İbn Abbas'ın, o da İbn Abbas'tan radıyallahu anhuma. Kâle dedi ki, Kumtu leyleten usalli an yesarin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gece sallallahu aleyhi ve sellemin solunda namaza durdum. فَأَخَذَ بِيَدِي, elimden tuttu. Yukarıdaki hadislerde ısrarla başımdan tuttu diyordu. Elimden tuttu. Ev ravi diyor ki yahut bi'adudi, pazumdan tuttu. Bizimki burada kaçırmış. Emin değil. Hatta ta ki akameni an yemini, ta ki beni sağına durdurdu. Ve kâle biyedihi min verai, ve beni böyle arkasından çekti diyor. Bu kez imamın sağ tarafı diye başlık verdi ama yine aynı hadis verdi İmam Buhari.
50 nolu bab idi bu da. Şimdi 51 nolu baba geçiyorum. Bir mülahaza yok ise. 51 nolu babta başlık şöyle. İzâ kâne beynel imâmi ve beynel kavmi haitun. İmamla imama uyanlar arasında duvar olsa olur mu? Ev sutratun yahut sütre olsa ayıran bir şey diyor İmam Buhari. Böyle bab başlığı koymuş. İmam ile halk arasında sütre olması yahut duvar olması durumu diyor. وَقَالَ الْحَسَنُ Hasan da dedi ki El-Basri olsa gerek, لَا بَأْسَ اَنْ تُصَلِّيَ Namaz kılmanda bir sakınca yok. وَبَيْنَكَ وَبَيْنَهُ نَهْرٌ Seninle onun arasında, herhalde imamı kastediyor, nehir dahi olsa. Arada nehir geçiyor, İmam öteki, nehirin öteki yakasında, sen bu yakasındasın, sorun yok, uyabilirsin. Hasan'a hayatta olsaydı da sorsaydık televizyondan da uyulabiliyor mu diye. Nehir. وَقَالَ Ebu Miclez'in, Ebu Miclez de dedi ki يَأْتَمُّ بِالْاِمَامِ İmama uyulabilir. وَاِنْ كَانَ بَيْنَهُمَا طَرِيقٌ Arada yol da olsa, اَوْ cidarun duvar da olsa, اِذَا سَمِعَ تَكْبِيرَ الْاِمَامِ Yeter ki imamın tekbirini işitsin. 696 nolu hadis. Bunların hepsini bab başlığına ilave etti İmam Buhari. Haddetena Muhammedun, bize Muhammed anlattı. Kâle dedi ki, Akbarana Abdetu, bize Abde anlattı. An Yahya bin Sa'idin el-Ansari, o da Yahya bin Said el-Ansari'den. An Amrata, o da Amre'den. An